Evet, canım bir hamburger istedi. Telefon edeyim de hamburger isteyeyim. Dırın dırın. Dırın dırın.
Alo.
Merhabalar, bir tane hamburger alabilir miyim? Yanında patates ve içecek de olsun lütfen.
Tamam. Hemen görüyor.
Peki. Çağrı Şef, ne koyuyorsun hamburgerin içine? Bana sayabilir misin?
Ekmek, köfte, domates.
Hı. Başka?
Peynir nerede?
Peynir nerede? Sana yardımcı olayım şef. Peynir. Peynirimiz nerede? Burada. Marul
Marulumuz.
da burada. Üstünün ekmeği nerede? İstersen yer değiştir galiba. Tam olmadılar. Köftenin üstüne alsan kaşar daha iyi olabilir.
Kaşar mı?
Hı hı. Köftenin üstüne.
Hı.
O domates. Domates de çıkar.
Çok komik değil mi?
Evet. Acele et şef. Çevir onu da. Kaşarı çevirsen iyi olur.
Nasıl?
Peyniri şöyle. Bir dakika dur şef, ben sana yardım edeyim. Ha şimdi domates ve marulu getir. Hey, çok güzel görünüyor. Şimdi ekmeğini koy. Evet, o hazır. Şimdi patateslerde sıra.
Bizim patatesimiz şakacıktan anne şakacıktan patates pişmiş duruyor.
Hı. Ah.
Pişirmeden ama pişmiş oluyor pişirmeden. Tamam mı?
Tamam. Ona bir tane de hediye mi göndersek? Dondurmaya ne dersin? Çilekli.
Dondurma istemedi.
Çilekli ama bu hediyemiz olsun. Peki içecek?
İçecek olur. Patates iki tane mi?
Bakalım başka patatesimiz var mı?
Bir tane daha patatesimiz var. Siparişimiz hazır. Afiyet olsun.
Buyurun.
Teşekkürler. Hediyeniz yok.